Herkese merhaba. Bugün aracıma birkaç aksesuar ekleyeceğim. Evet arkadaşlar, birkaç aksesuar ekleyeceğimden bahsettim. Ee, bu aksesuarlardan ilki şöyle bir aparat. Ee, bu aparatı dikiz aynasının altına yerleştiriyoruz ve e, telefon, navigasyon veya kamera tarzı bir şeyle e, bu aparata bağlayıp hani daha güvenli bir şekilde kullanmaya imkan sağlıyor. Ee, daha güvenden kastım yani göz hizasından ayrılmadığı için, mesela navigasyonu bağladınız, göz hizasından ayrılmadığı için daha e, güvenli bir şekilde sürüşü devam ettirebilirken aynı zamanda navigasyonu da takip etme imkanınız oluyor. Aynı şey telefon için de geçerli. Hani aramaları e, veya gelen bildirimleri e, gözünüzü yoldan ayırmadan daha kolay bir şekilde görmenize imkan sağlıyor. Bugün ilk olarak onun montajını gerçekleştireceğiz. İkinci olarak da şimdi bagajda duruyor. Benim arabamda kedi gözü yok. Şöyle iki tane reflektör almıştım çıkartma şeklinde. Onları da şu difüzördeki boşluklara yerleştireceğim. Şöyle sağlı sollu olarak. Tabii önce bir difüzörü temizleyeceğim. Bugün için aracıma ekleyeceğim e, aksesuarlar bu şekilde. Şimdi isterseniz öncelikle şu ayna altı aparatını bir yerleştirelim. Evet, umarım uzaktan gözükebilmiştir. Şuradaki iki e, vidayı sıkarak aparatı sabitliyoruz. Tam bağlandığı yerde göstermeye çalışayım. Dikiz aynasının camla bağlı olduğu e, kısma bağlıyorsunuz. Şöyle düzelteyim. Görüntü şu şekilde. E, şu uç kısmı değişebiliyor. Şöyle netlesine. Şu uç kısmı değişebiliyor. Şu an e, standart bir tripod girişine sahip. E, şöyle bir aparat da zaten beraberinde gelmişti. Telefon veya herhangi bir cihazı tutması için. Dediğim gibi e, şu uca, yani standart bir tripod girişine sahip herhangi bir cihazı buraya yerleştirebilirsiniz. Ayrıca e, şurada şu parça hareketli. Yan taraftaki vida sayesinde de burayı gevşetip hani şu parçayı değiştirip e, farklı bir cihazla takabilirsiniz. Yani uç kısmı şöyle minik bir top gibi zaten. Umarım kamera gösterebiliyordur. Şurada farklı bir parçası var. Onu da göstereyim. Şöyle şu şekilde. Hani bu yuvaya uygun e, herhangi bir aparatı da takabilirsiniz. Yani herhangi farklı bir cihazın aparatını da takıp o cihazı da burada kullanmanız mümkün. Ayrıca e, eğer şu kısım sizde daha genişse, daha hani uzunsa Paketin içinden gene şöyle daha uzun vidalar çıkıyor. Hani, e, daha rahat bir şekilde ürünü montajlamanıza imkan sağlıyor. Şimdi arka tarafa geçelim. Önce bir difüzörü yıkayalım. Sonra da e, çıkartma kedi gözlerini yerine yerleştirelim. Evet, güzelce difüzör temizlendi. Şimdi parçaları yerine yapıştıralım. Biraz ufak geldiler ama bakalım ya. Amaç zaten sadece parlamayı sağlamak. Ee, olmadı başka bir çözüm bulmaya çalışacağım ama şimdilik hani bakalım ne kadar dayanacakları da zaten meçhul. Bir yerlerine yerleştirelim. Nasıl gözüktüğüne bakalım. Evet, kedi gözleri bu şekilde durdu. Biraz emanet gibi oldu ama en azından e, amaç güvenlikti. Hani arabayı biraz daha güvenli hale getirdi. Zaten bu kedi gözlerinin amacı da eğer araçta herhangi bir elektrik arızası varsa e, gece karanlıkta arabanın bir ışık yardımıyla hani yerinin belli olmasını sağlamaktı. Ben de bu amaçla zaten bu e, kedi gözlerini ve bu çıkartmaları yerleştirdim. E, umarım ihtiyacım olmaz ama en azından biz önlemimizi almış olduk. Evet arkadaşlar, bugün aracıma iki güzel e, aksesuar ekledim. Bir tanesi elektronik cihazların araç içerisinde daha güvenli bir şekilde kullanılmasına imkan sağlayan e, bir aparat. Bir diğeri de zaten kendisi başlı başına bir güvenlik e, aksesuarı olan kedi gözleri. E, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basarsanız sevinirim. Kanala hala abone değilseniz de abone olursanız yeni videolardan da haberdar olmuş olursunuz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.